Şelale. <laughs> Tamam. Bak, kuaförün yapıldı, manikürün, pedikürün yapıldı. Keyfin yerine geldi mi?
Geldi ama şimdi değil.
Tamam ama yarın bir fasıl yapar mıyız küçük?
Dur bak, yavaş konuş biraz.
Tamam.
Ne bağırarak konuşuyorsun?
Tamam. Yarın küçük bir fasıl.
Ama böyle değil.
Nasıl?
Gün değişirse.
Yok, yarın yakacağım bunları canım.
Yakma ne lüzum yok şaka.
Yakacağım ya. Yakacağım, bu şehri yakacağım.
E, yavaş konuş. Allah Allah. Allah'ın manyakları bana başım.
Anne bana niye Allah'ın manyağı dedin ya?
E normal mi konuşma?
Ya ne yapayım, o zaman alışverişe çıkalım sen iste. Bu geceyi hangi diziyle kapatıyorsunuz? Ha?
Camdaki bardak.
Camdaki bardak mı? <laughs> Camdaki?
Kız.
Evet, heyecanlı bir yere mi? O kızı affedecek değil mi onu tekrar? Haberleri seyrediyor, hiç muhatap olmuyor benimle. Şelalecim, ben doğu kanadındaki odama çekiliyorum. Bir arzunuz, isteğiniz var mı? Aa,
Yok.
şey, doğu kanadındaki odama çekiliyorum. Gideyim mi?
Ah ah zerlere bak.
Ha, gidiyorum. Gidiyorum.
Aa.